Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Chara ile No More Deals yani Fun Game oyununu oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Bu oyun flash ışıkları içerebilir. Uyarı. Eğer hastaysanız bu oyunu kapatın. Siktir. Avradik. Arkadaşlar normalde bir video daha çekmişim. Onu kayda ama unuttum da. Undertale No More Deals. Oğlum ben bunu daha önce niye çekmedim lan? Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu işinin tipe bak. Frisk. Azim. Tak. Bir dakika ne? Bir dakika. Hızlı koşmaya basıyorum, yavaşlıyor. Neyse ruhlaya bakmıyorum, hadi geçelim oyunumuza. La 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 la. Asgore. Çok ilginç. Hiçbir çiçeğin ağladığını görmemiştim. Koştuğunu da görmemiştim. Hey bana bak şişman. Aa merhaba. Bu komik. Ben galiba çiçeğin ne yaptığını anlamayı unutmuşum. Ne? Görüyorum. Pardon. E, sen ne nazik bir canavarsın. <coughs> Ama eminim ki e, sen e, nazik e, İngilizce öğrettim. <coughs> Bam. <coughs> Why world İşte. Tak. Asgore vefat. Wow. Flowey amca. Gördün mü, sana hiçbir zaman arkanı dönmedim ya da ihanet etmedim. Hep şaka yaptım, gördün mü? Ben be, e, be, ben senin onun öldür senin onu öldürmeni bekliyordum. Ama her zamanki benim. Senin en iyi arkadaşın. Sana yardım edebilirim. Senin için kullanışlı olabilirim. Söz veriyorum. Senin karşına çıkmayacağım. Sana yardım edebilirim. Sana, sana. Lütfen beni öldürme. Siktir. Fuck. Fuck. Shit. Dog. Babe. Fuck. Hey. Ding. Eh.
Şimdi Chara mı gelecek? Merhabalar. Benim adım Chara. Şeytanın beni çağırması... Yani herkes, herkes bu ismi bana söyler. Ya ben atlıyorum ya. Senin azmin. Şimdi önümüzde hiçbir şey yok. Sadece sen ve ben. Chara. Artık ama hiçbir şey önemli değil. Şimdi birlikte bu anlamsız dünyayı silelim. Hadi sonrakine geçelim. Siktir git. Bir şeyler bir şeyler yanlış mı? Neden bana öyle bakıyorsun? Tak. Tabii tahmin etmeliydim. So that is you hope this is. I suppose I take that as the no. Görüyorum ki gücünü çok hafif kullanıyorsun. Bravo, senin hakkında haklıydı. Sen gerçekten de bir aptalsın. Siktir lan. Pat! Lan lan lan! Lan! Oğlum ya. Tamam. Am. Senin sesin. Arkadaşlar biraz hatırlıyorum. Ses çok fazla. Hep ilk demeci yemek zorunda mıyım Chara? Noodle göm. Allah belanı, dur dur dur. Tamam.
Lan. Oyun dondu. Sen bunu bize ben Lloyd. What? Wow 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 wow. Wow. İnşallah aynı saldırı gelmez. Ya of. Hayır. Where were you, fucker?
Yes! Canım otuz bir. Wow, wow, wow! Bu saldırı nasıl ya? Arkadaşlar geçemiyorum da. Arkadaşlar ben bunu ya yarın tekrardan deneyeceğim arkadaşlar. Eğer yapabilirsem videosunu size atabilirim. Evet arkadaşlar. Sonraki günlerde görüş, görüşmek üzere. Yani şimdi bir tane daha video yayınlayacağım. Onu bekleseniz iyi olur. Hadi neyse, daha fazla zaman kaybetmeden görüşürüz.